Ben borsada çok büyük paralar kazandım. Halen daha borsa oynamıyorum bakın. Oyun değil benim.
Borsada oyun oynanmaz, oyun oynayan da para kazanamaz. Strateji, tecrübe ve bilgi lazım. Bilgi konusu da ikiye ayrılıyor. Bir temel analiz, iki teknik analiz. Bu seride de teknik analiz kısmı ile alakalı bilmeniz gerekenleri anlatacağım. Borsa grafiklerini sıfırdan okumayı öğreniyorum. Gün bir. Bir varlığın fiyatı sadece üç şekilde hareket eder. Yükselir, düşer ya da yatay gider. Hisse, kripto ya da forex fark etmez, mevzu hep aynı. Bak mesela bu Türk Hava Yolları'nın geçmiş grafiği. Fiyat sürekli yeni tepeler ve dipler yapıyor. Her yeni tepe bir öncekinden yukarıda, her yeni dip de bir öncekinden yüksek. İşte buna yükselen trend deniyor. Hepsi bu kadar basit gibi görünse de arkasında aslında çok ciddi bir psikoloji var. Kolay olsaydı herkes yapardı sonuçta. Bu trend bozulmadıkça hisse yükselmeye devam eder. Yani iki yükselir bir düşer. Ama genel yön hep yukarıdadır. Ama olur da o hisse son yaptığı dibi aşağı kırarsa, mesela bu örnekte olduğu gibi, artık o yükselen trend bitmiş, düşen trend başlamış demektir ve o noktadan sonra fiyat genelde bir yükselir iki düşer. En nihayetinde bizim işimiz yükselen trendde almak, düşen trendde satmak. Bu durumda uzun vadeli yatırımcı için net konuşalım. Düşen trendde bir hissede beklemenin hiçbir mantığı yok. Bırak o düşüşünü tamamlasın. Trend yeniden yukarı dönsün, işte o zaman gir. Düşen bıçak tutulmaz dostlar. Yani özetle grafiğe baktın, yükselen dipler ve tepeler görüyorsan işte o zaman alım yapmayı düşünebilirsin. Ama o yapı kırıldığı anda düşen trendde daha fazla bekleyip paranı kaybetme. Bu anlattıklarım profesyonelliğe giden yolda birinci adım. Piyasadaki tahtacılar, yani büyük para sahipleri seni kandırmak için ellerinden geleni yapacak. Yani piyasada gördüğün her hareket manipülasyona açık olacak. Biz de sürekli pratik yapacağız ve tüm senaryolara hazırlıklı olmaya çalışacağız. Bu noktada da Forex konusunda ilgisi olan ya da yeni başlayan kardeşlerim için bir not. Profilimde Traze linki var. Traze'in eğitim platformunda kendini geliştirebilir, demo hesaplarla sanal bir bakiye kullanarak al sat yapabilirsin. İstersen de bu işi en iyilerin yaptığı işlemlerin bütçene uygun şekilde kopyalanabildiği copy trading sistemleri de var. Onu da kullanabilirsiniz. Bir de tüm bunlara ek olarak Traze'de Türkçe analiz ve birebir destek olduğu için piyasada yalnız kalmıyorsun. Yani takıldığın her şeyi rahatça sorabileceğin bir ekip her zaman yanında. Unutmayın, piyasada tesadüfen değil, hazırsanız kazanırsınız.